Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu çok şirin sunumlarda ya da süslemelerde kullanabileceğiniz yaprak modelini çalışacağım. Ben çok beğendim. Bu tarz küçük objeleri kahve sunumlarımda ya da süslemelerde kullanmayı çok seviyorum. Dilerim siz de beğenir ve yaparsınız. Orta kalınlıkta şöyle bir ipim var. Yine yaprak rengine uygun olması açısından açık sarı kullandım, kırmızı kullandım. Şimdi daha koyu bir sarı, biraz solmuş bir yaprak görüntüsü vermek için daha koyu bir sarı kullanacağım. İpimi bir parça uzun bırakıyorum. Tığımın başını doladım. Bir zincir çekerek ipimi sabitledim. Bu birinci zincirim. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin dibine ilmeğimi geçirip kaydırmayla kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Halkamın içinden geçirip ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak üçlü trabzan yaptım. Tığımın başını tekrar iki kere doluyorum. Aynı yuvanın içine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak üçlü trabzan yapıyorum. Aynı şekilde yine üçlü trabzan yapıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine tığımın başını iki kere doladım. Yine aynı yuvanın içine alttan da ipimi yürütüyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Yine aynı yuvanın içine 2, 3, 4, 5, 6 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Sık iğne ile halkamın içine kapatıyorum. Bakın yaprağımın orta bölümünü oluşturdum. 4 tane zincir çektiğim boşluğun üzerine 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum.
Hemen gelen ilk trabzanın üzerine de bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Yanındakinin içine üçünü bir alarak çakma sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yanındakinin içine çakma sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doladım. Aynı trabzanın üzerine çakma sık iğne yapıyorum. Aynı yuvanın içine iki tane çakma sık iğne yaptım. Tığımın başını doluyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Yanındaki trabzanın üzerine ikisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yapıyorum. Yine tığımın başını doladım. Yanındakinin içine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tığımın başını iki kere dolayarak iki zincir çektiğim boşluğun içine üçlü trabzan yapıyorum. Yine tığımın başını iki kere doladım. Aynı boşluğun içine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak üçlü trabzan yaptım. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Boşluğumun içinde 3 tane üçlü trabzan oldu. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doluyorum. Yine aynı boşluğun içine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başını bir kere doladım. Hemen gelen ilk trabzanın üzerine ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yanındakinin üzerine ikili trabzan yapıyorum. Yine tığımın başını doladım. Hemen yanındakinin üzerine ikili trabzan yaptım. Tığımın başını doluyorum. Gelen trabzanın içine çakma sık iğne yapıyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Aynı yuvanın içine bir tane daha çakma trabzan sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yanındakinin içine bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Hemen gelen sık iğnemin trabzanın üzerine bir tane sık iğne yaptım. Dörtlü zincir bölümüme geldim. Buranın üzerine de 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. Şu ortadaki sık iğnemin göbek bölümünden tığımı geçirerek kaydırmayla kapatıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Hemen gelen sık iğnenin içinden tığımı geçirip kaydırmayla kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanındaki sık iğnenin içinden kaydırmayla kapatıyorum. Bu şekilde bir zincir çekerek bütün sık iğnelerimin üzerlerine kaydırma yaparak devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı ilmeğimin içinden geçirdim. Kaydırmayla kapattım. Evet, bir zincir çektiğim boşluğun içine geldim. Bir zincir çekiyorum. Buraya sık iğne yaparak ilmeğimi kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şuradaki ve şuradaki ilmeklerin içinden tığımı geçirerek sık iğne ile kapattım. Hemen gelen trabzanın başına kaydırmayla kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve aynı şekilde her bir trabzanımın üzerine bir zincirle birlikte kaydırma yaparak yaprağımın üst kısmına doğru ilerliyorum. Evet, son kaydırmamı da yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Zincirlerimi tersine çevirip ilk zincirimi atlayıp ikincisinin arka tarafındaki çıkıntılı bölümden tığımı geçirerek bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanındaki zincirin yine çıkıntılı bölümünden ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem ve son sık iğnemi yapıp burada ipimi biraz uzunca bırakarak kopartıyorum.
Uzunca bıraktığım ipimin içinden iğnemi geçirdim. Örgümü tersine çeviriyorum. Hemen dibinden geçirerek yaprağımın sap kısmını sabitliyorum. Şöyle ilmeklerimin içinden birkaç kere geçiriyorum. Ve başlangıçta bıraktığım ipimin yanına ulaşıyorum. Şimdi iki tane ipimi çok sıkmadan bir düğümle bağlıyorum. İkinci düğümümü daha çok sıkarak artık sabitleyeceğim. Ve iplerimi dibinden kesiyorum. Evet, yaprağımı bitirdim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abonelik ücretsizdir. İlk defa kanalıma geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız en yeni videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. O güzel yorumlarınız benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.